Vazgeçemeyeceğim şeyler var bu hayatta. Gözlerin gibi, ellerin gibi, sesin gibi, sen gibi, seni sevmek gibi. Sana benzetiyorum güzel olan her şeyi. Ben hiçbir şeyi beni sev diye yapmadım, seni seviyorum diye yaptım. Gülüşün ki ömrüm, kokun ki nefesim, yüreğin yüreğim oldu sevdiğim. Hani derler ya, ömründe bir kez çıkar karşına, öylesin işte, ilksin, sonsun, sonsuzsun bende. Karşıdan karşıya geçer gibi sev beni, önce bana, sonra bana, sonra yine bana bak. Sen bazen dudağımda bir gülücük, yüreğimde yanan bir ateş ve bazen de gözlerimden akan yaşsın. Ama sen her zaman küçücük kalbimde en büyük parçamsın. Ben seni ömrüm diye sevdim, sevdiğim. Sen en güzel şiirlerin bile kuramadığı en güzel kafiyesin. Sen hep böyle bak bana, senden başka hiç kimsem yok der gibi değil, senden başka kimsem olamaz der gibi. Kimselerin bilmediği sen diye bir yanım var, gecemin düşü, yüzümün gülüşü gibi.